Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu yeni eğitim öğretim yılı başlangıcında Eğirdir'e Hoşgeldiniz organizasyonu düzenliyor. Okul Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Selim Sözer bu organizasyon sürecini mikrofonlarımıza anlattı.
Şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu önündeyiz. Burada olmamızın amacı ise öğrencileri on üç Ekim'de çok güzel bir organizasyon bekliyor olması. on üç Ekim Eğirdir'e Hoşgeldiniz konseri için bizler de şimdiden çok heyecanlıyız.
Şimdi aslında bu e, konserin e, mimarı belediye başkanımız Veli Gök, Eğirdir Belediye Başkanı. E, ve birlikte yapıyoruz. Çünkü Süleyman Demirel Üniversitesi'nin öğrenci grupları içerisinde konser verecek e, gruplarımız var, müzik, müzik gruplarımız var. Bu müzik gruplarından biz e, yardım alıyoruz öğrencilerimizden. Öğrencilerimize yönelik yapılıyor bu program. Ve böylece bir Eğirdir'e hoş geldiniz şeklinde öğrencilerimizi motive etmek, e, onları hoş bir şekilde karşılamak ve ilk gelişlerinde biraz da coşturmak adına böyle bir konser düzenlenme fikri ortaya çıkınca biz de tabii memnuniyetle kabul ettik bu fikri. E, ayın on üçünde böyle bir konser var. O konserin e, öncesinde ise e, Eğirdir'de bir yat turu düzenlenecek. Yani belediyenin sahibi bulunduğu güneş enerjisiyle çalışan, güneş piliyle çalışan bir yatı var belediyenin. elli kişilik, elli ikişer kişilik gruplar halinde gün boyunca Eğirdir'e gelen veya konser izlemeye gelen bütün öğrencilere göl üzerinde bir e, yat gezisi yaptırılacak. Ertesi günde öğrenciler bitinceye kadar devam edecek. Eğirdir'de bulunan hem Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu S D Ü'ye bağlı hem de Isıbu'ya bağlı Turizm Fakültesi ile e, diğer M Y O'nun ortaklaşa katılacağı bir konser. Yani burada üçlü bir konsorsiyum söz konusu. Bir tanesi Süleyman Demirel Üniversitesi, biri İSİBU, bir tanesi de e, Eğirdir Belediye Başkanlığı.
Pandemi sonrası ilk defa bir araya gelen öğrenciler on üç Ekim günü Eğirdir Limanı'nda olacaklar. sıfır dokuz on sekiz saatleri arasında ücretsiz doğa dostu elektrikli tekne ile ücretsiz tekne turu gerçekleştirilecek. Aynı zamanda öğrenciler konser alanında eğlencelerine devam edebilecek.
Şu anda Eğirdir Limanı'nda Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin on üç Ekim günü dahil olacağı konser alanındayız. on üç Ekim günü sabah saatlerinde tüm öğrencileri doğa dostu elektrikli teknelerle bir tekne turu bekliyor olacak. Hemen ardından akşam saatlerinde ise Eğirdir'e Hoşgeldiniz konseriyle bizler de tüm öğrencilerin eğlencelerine ortak oluyor olacağız.